Ferhat Aydın yolda, ekranda hız var, BeamNG'de kaza, gerçek gibi bir an. YouTube'da açılır, izleyenler bağlanır. Direksiyon döner, hayaller patlar. Harita geniş, yollar sonsuz. Virajda kayar, hız asla durmaz. Piksel içinde adrenalin taşar. Her kaza sahne, ekranı sarar. Motor yanar, camlar parçalanır. Ekrana düşen duman çoğalır. Gerçek mi oyun mu, çizgi bulanık. Ferhat'ın tarzı hep akılda kalır. Like'lar akar, chatte herkes dolar. Devam et abi der, enerji patlar. Ferhat Aydın sahne, oyunla bir marka. BeamNG Drive'da yıldız hep parlar. Bir tır devrilir, rampadan uçar. Hız göstergesi göğe savrulur ancak. Kemerler kopar, yollar yanar. Her bölüm sanki film sahnesi kadar. Ekran başında sabahlara kadar. Kaza efektleri adrenalinden akar. Türkiye'de tanır herkes bu adı. Ferhat Aydın, oyunun kralı. Ferhat Aydın yolda, ekranda hız var, BeamNG'de kaza, gerçek gibi bir an. YouTube'da açılır, izleyenler bağlanır. Direksiyon döner, hayaller patlar. Kaza sesleri beat gibi çalar. Her video yeniden rekoru aşar. Ferhat Aydın, yolun sonu yok. BeamNG Drive'da hız hep açık.